Şimdi isterseniz küçük bir deneme yapalım ve Siren Head'in hoparlörlerini nasıl koparacağımı size göstereyim. Bu siren kafa Türk YouTuber'lardan Dila Kent'e musallat olmuş. Hatta onu kaçırdığı bile söyleniyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu gece her zamankinden çok daha tehlikeli bir video izleyeceksiniz. Bu korkunç video Siren Head hakkında. Evet, yanlış duymadınız. Tüm dünyanın başına bela olan değişik kafalı bir tane yaratık var. Kafasında sirenler var. Hoparlörleri kafasına takmış ve kafasındaki sirenleri çaldırarak insanları gebertiyor. Bu videoda yanınıza tek don almanız yetmez. Kesin iki üç tane yedek don alın arkadaşlar. Çünkü devamlı altınıza yapacaksınız. <laughs> Arkadaşlar lütfen videoya like atmayı unutmayın. Büyük bir like patlaması bekliyorum. Siren Head'in yakalandığını görmek için like atmanız yeterli. Tabi kanala abone değilseniz hemen aşağıdan abone de olun. Ve Siren Head'in önümüzdeki maceralarından anında haberdar olmak için de aşağıda bulunan şu zili tıklayarak mutlaka bildirimlerinizi açın. Şimdi bu Siren Head denen sıkıntılı yaratık çok acayip bir şey. Böyle kafası, gövdesi upuzun. Aynı Slenderman gibi. Ama Slenderman'den çok daha tehlikeli. Bir apartman boyunda ve istila ettiği şehirlerde yaşayan tek bir canlı bile kalmıyor. Çok sıkıntılı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben bu videoda bir sigara yakacağım. Çünkü strese girdim. Bakın arkadaşlar, bu videoda Siren Head'i yakalayacağım ve onu geberteceğim. Kafasındaki hoparlörleri kafalarından söküp alacağım ve bir daha çalamayacak. Yapacağım şey ne mi? Çok basit. Benim üstün ruh çağırma becerimle Siren Head'in ruhunu çağıracağım ve onun yerini tespit edeceğim. Sonra da gidip üstüne atlayıp yakalayacağım. Bakın yanımda Tony var arkadaşlar. Tony bana bu oyunda yardım edecek. Aslında bu bir oyuncak ayı değil arkadaşlar. Bu ruhları içine hapseden bir yaratık. Bakmayın böyle masum durduğuna. Fena bir şeydir ha. Arkadaşlar bu Siren Head'in, siren kafanın nasıl bir şey olduğunu şimdi size biraz böyle örneklemelerle anlatayım. Onun minik bir böyle prototipini yakaladım. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Ah işte kafasındaki hoparlörleri çıkardı arkadaşlar.
Aha. Sesi duyuyor musunuz? İnanmıyorum. İşte böyle arkadaşlar. Siren Head de istila ediyor ve orada yaşayan herkesi öldürüyor. İnanmıyorum ya. Bakın kafası nasıl uzadı. Gördünüz mü hoparlörleri, gördünüz mü arkadaşlar? İnanmıyorum ya. Acayip bir şey. Şimdi isterseniz küçük bir deneme yapalım ve Siren Head'in hoparlörlerini nasıl koparacağımı size göstereyim. Aa, hoparlörü sakladı arkadaşlar. Kafasındaki hoparlörü ısıracaktım, sakladı. Ah, yine çıkartıyor. <laughs> Bu minik Siren Head'i de yanıma alacağım ve cebimden ayırmayacağım. Koca kafalı, geri zekalı yaratığı gördüğümde diyeceğim ki
Çabuk buraya gel, yoksa yavrunu öldürürüm.
işte Siren Head'in yavrusu burada arkadaşlar. <laughs> Şimdi bulunduğum orman çok garip bir yer arkadaşlar. Ağacı hatırlayan var mı bilmiyorum ama bu ağaçların altında ağaç kökü cinleri var. Gerçi artık cinlerden korkmuyorum çünkü onlar benim kankilerim oldu. Her zaman geliyorlar, gidiyorlar. E, hatta bunun içinde bile bir tane cin var yani. Pro, benim için problem değil. Siren Head'in üstüne yedi tane varlığımı salacağım ve onun koca bacaklarını yakalayıp aşağı çekecekler. Ondan sonra hoparlörleri yerle bir olacak. Bu gerizekalı S C P varlığı sadece Türk YouTuber'ların başına bela olmadı arkadaşlar. Tüm dünyadaki YouTuber'lar bu gerizekalı yaratıkla uğraşıyor. Ama hiçbiri bir çözüm bulamadı. Sadece onun böyle güvenlik kamerası görüntüleriyle falan idare ediyorlar. Arkadaşlar bu siren kafa Türk YouTuber'lardan Dila Kent'e musallat olmuş. Hatta onu kaçırdığı bile söyleniyor. Bir ses mi geldi lan? Arkadaşlar. O ses neydi ya? Hatta onu kaçırdığı bile söyleniyor. Bu siren kafanın kesinlikle peşinde korumaları var arkadaşlar. Şu anda bana musallat olduklarına eminim. Ama onları göremiyorum. Kameraya bir şey yansıdı mı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi Siren Head'in ruhuna sesleneceğim ve onun dikkatini çekip buralara gelmesini sağlayacağım. Siz sakın böyle şeyleri evde denemeyin. Hatta korkanlar lütfen gözlerini kapatsın. Çünkü ne çıkacak hiç bilmiyorum. Siren Head. Siren kafa. Oo. Siren Head. Burada olduğunu biliyorum. Beni duyduğunu biliyorum. Siren Head. İnanmıyorum. Siren sesini duyuyor musunuz arkadaşlar?
Koru lan beni. Buffy koru beni. Oh. Bakın arkadaşlar, bu sihirli ayıyı aldığımda siren sesi bana hiçbir şey yapamıyor. Şu anda ses çok yoğun geliyor ama ayı bende olduğu için sirenden etkilenmiyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar kamerayı elime alacağım ve Siren Head'i saklandığı yerde yakalayacağım. Tek yapmam gereken şey sese doğru gitmek. Arkadaşlar bakın, Siren Head'i yakalamak için yola çıktım. Sihirli ayım Koko'yu da boynuma astım ki bana yaklaşamasın ve zarar veremesin diye. Şimdi bir kamera beni çekiyor ve bir kamera da önümüzü çekiyor bakın. Başımıza çok kötü bir bela aldık arkadaşlar. Bu iş çok sıkıntılı. Oo, yola bakın arkadaşlar. Yolu görüyor musunuz ya? İnanmıyorum. Tam bir korku yolu. Elimde de beş yüz milyon lümen değerinde bir tane fener var arkadaşlar. Bu fener de ön tarafı aydınlatıyor. Bakın arkadaşlar, ağaç kökü cinleri de buralarda yaşıyordu. Mutlaka hatırlayanlar vardır. Hemen hatırlayanlar aşağıya yorum yapsın ve kimlerin beni sıkı takip ettiğini bileyim. Oğlum, bu ne lan? Bu ne lan? Ağaçlardan sesler geliyor ya. Yemin ederim ağaçtan ses geliyor arkadaşlar. Yemin ederim. Şu güneş gözlüğünü çıkartayım arkadaşlar. Önümü görmekte zorlanıyorum. Hah, oh be. Şu işten gebermeden bir kurtulsam var ya, başka bir şey istemiyorum. Oğlum çok garip bir ağaç. Yemin ederim çok garip. Yeşil yeşil meyveler var. Bu meyveyi bilen varsa adını mutlaka yazsın aşağı. Çok eşki. Siz sakın böyle her gördüğünüz şeyi ağaçtan toplayıp yemeyin. Zehirlenir geberirsiniz ha. Ah, gözüme dal girdi lan. Gözüme girdi, yemin ediyorum gözümü çıkartıyordu. Arkadaşlar, Siren Head'in sesi geliyor. Yemin ederim Siren Head'in sesi geliyor. Aa! Sihirli ayım da beni koruyamıyor. Koko yardım et Koko. Aa! Kaçmam lazım ya. Ne yapıp edip o Siren Head gerizekalısının kafasındaki hoparlörleri sökmem lazım arkadaşlar. Lütfen bana şans dileyin ve videoya like atın. Kanala abone değilseniz mutlaka abone olun. Yemin ederim bu Siren Head yalnız değil. Tek başına böyle şeyleri yapamaz. Kesin peşime birini taktı bu. O ne lan? İnanmıyorum. Bir şey gördünüz mü?
Acayip bir ses geldi. Ve böyle bir ürperti geldi. Sanki iki göz beni izliyordu arkadaşlar. Biraz önce çok büyük bir tehlike atlattım. Onun için saklandım arkadaşlar. Yani peşimde biri olduğuna yemin edebilirim ama onu göremiyorum arkadaşlar. Her yerden sesleri geliyor. Ben şu anda iki kamerayı da kendime çevirdim arkadaşlar. Siz eğer arkamda bir şey gördüyseniz ne olur yorumlara yazın. Allah'ınızı seviyorsanız yorumlara yazın. Oğlum bu Siren Head iyice sapıttı lan. Siren Head geliyor. Siren Head geliyor. Bundan kurtulamayacağım.